Tabii TCG Anadolu'yu buradan Sirkeci'ye çekeceğiz. Ve Sirkeci'de tcg Anadolu gemimizi halkımıza açacağız. İstiyoruz ki halkımız gelsin, tcg Anadolu gemimizi gezsin, dolaşsın. Sadece biz gururlanmayalım, millet olarak, milletçe de TCG Anadolu'yla gururlanma imkanını halkımıza verelim. Hükümete geldiğimizde yaklaşık 5,5 milyar dolar bütçeli savunma projeleri yürütülüyordu. Bugün bu rakam 60 milyar doların üzerine çıktı. Bugün savunma sanayinin hiçbir alanında tek bir firmanın faaliyet göstermesi söz konusu değildir. Sadece SİHA'larda değil, bütün alanlarda birçok farklı koldan geliştirme ve üretim faaliyetleri sürüyor. En iyiye ulaşma çabamızda rekabetçi ortamın önemli faydalarını gördük, görmeye de devam ediyoruz. Şimdi ihale süreci devam eden projelerle birlikte savunma sanayi bütçemizi 75 milyar dolara yükseltiyoruz. Bu genişleme firma sayısından ihracata her alanda yeni atılımları beraberinde getirecektir. Elbette sektör de bu noktaya gelene kadar çok gayret gösterdi. Savunma sanayinde araştırma geliştirmeye ayrılan bütçenin yıllık 49 milyon dolardan 1,5 milyar doların üzerine çıkması bunun işaretidir. Sektörün ihracatının 248 milyon dolardan 2022 yılı itibariyle 4 milyar 400 milyon dolarlık rekor seviyeye ulaşması yine bunun işaretidir. Yerli ve milli savunma sanayindeki dik duruşumuz ve kararlılığımız sayesinde dışa bağımlılığımızı azaltmada oldukça iyi bir seviyeye geldik. Yerlilik oranımızı göreve geldiğimizde %20 idi. Ama şimdi %80'e çıkarmamız önemi itibariyle gelecekte çok daha iyi anlaşılacak tarihi bir başarıdır. Türk savunma sanayi bugün tasarımdan geliştirmeye, araştırma geliştirmeden inovasyona ve seri üretime kadar her konuda güvenlik birimlerinin ihtiyaçlarını karşılayabilecek seviyeye ulaşmıştır. Artık sadece araçta yoğuz.
Şimdi mühimmatta varız. Her çeşidinde varız. Şimdi bizden yurt içi yurt dışı mühimmatta gerekli olan talepler var. Farklı coğrafyalarda süren harekatlarımızın önümüze çıkardığı ihtiyaçları yine savunma sanayimiz aracılığıyla karşılıyoruz. Mevcut projelere devam ederken, teknolojik ilerlemelerin izini sürerken, geleceğin muharebe ortamına da hazırlanıyoruz. Güvenlik güçlerimizin yurt içi ve yurt dışındaki harekatlarında başarıyla kullandığı savunma sanayi ürünlerimizin dost ülkelerin envanterlerinde yerlerini almaya başlamalarından da özellikle memnuniyet duyuyoruz. Bugüne kadar MİLGEM'lerimiz, amfibi tank çıkarma gemilerimiz, istihbarat gemimiz, denizaltı kurtarma gemilerimiz, Tuzla sınıfı karakol gemilerimiz, sahil güvenlik botlarımız, süratli devriye ve sat botlarımız gibi pek çok ürünü ordumuza kazandırdık. İnsansız hava araçlarında edindiğimiz tecrübeyi insansız deniz araçlarında da başarıyla uygulayarak hamdolsun bu alanda dünyanın önde gelen ülkeleri arasına girdik. Türkiye'nin kendi gemisini tasarlayan, geliştiren, inşa ve idame eden 10 ülkeden biri olması kuru bir slogan değil, gurur duyulacak bir başarıdır. Bu başarı Milli Savunma Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın, Savunma Sanayi Başkanlığımızın, askeri ve sivil tersanelerimizin, yüzlerce alt yüklenici ve KOBİ'nin, üniversitelerimizin, araştırma merkezlerinin örnek işbirliğiyle elde edilmiştir. Tamamladığımız ve sonucunu gördüğümüz her projeyle azmimiz ve heyecanımız daha da artıyor. Biliyorsunuz 2023 yılını savunma sanayinde birçok proje için milat olarak belirlemiştik. Bugün burada olduğu gibi 2023 takvimli dev projelerimizi bir bir hayata geçirmeye başladık. Tabii TCG Anadolu'yu buradan Sirkeci'ye çekeceğiz. Ve Sirkeci'de TCG Anadolu gemimizi halkımıza açacağız. İstiyoruz ki halkımız gelsin, TCG Anadolu gemimizi gezsin, dolaşsın. Sadece biz gururlanmayalım, millet olarak, milletçe de TCG Anadolu'yla gururlanma imkanını halkımıza verelim.
Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.